Kapattım, eline geçeceğiz. Bu tarafına geçti. Yelekteyim.
Bir arkaya doğru kaçtı, arkaya doğru kaçtı. Cumhur arkanda bir tanesi.
Tamam.
Sakin ol.
Hala bir tane daha var burada. Abi ölmek bilmiyor lan, bu nasıl bir çar?
Ara ara, bitti mi?
Yelek.
Çatı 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 çatı.
Abi bu nasıl bir çar ya?
Ha, karşı çatıda.
Baba baksana abi, adam olduğu yerde sadece yelek basıyor zaman. Aa şaka gibi ya. Rutki gör şunu. Ha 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 Cumhur işte bu. Aldınız. Oğlum birbirinize niye sıkıyorsunuz manyaklar?
Biri.
Şu an olmaz. Şu an. Oğlum sen bizi mal mı sandın lan?
Yok yok.
Lan bu kim?
Bu da soyulmuş amına koyayım.
Aynen.
Bu da soyulmuş amına koyayım.
Lan burası soyulmamış, burası soyulmamış, burası soyulmamış.
Çık çık.
Çık buradan, çık çık. Polis gelecek gerizekalı, çık.
Koş koş koş. Oğlum siz.
Reyna yürü. Yürü Reyna yürü. Dur. Asiktir. Asiktir asiktir asiktir.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık lan çık.
Çabuk atla atla çabuk.
Çıktık mı? Öbürüne git.
Öbür arkadaş sesi çıkmıyor. Bagajda mı arkadaş?
Geldi mi o?
Buradayım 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 abi. Amına koyayım böyle soygunum ben.
Geliyor. Şükür yarabbi.
Gidecekler sanırım.
Kevgir edin ama.
Geldi. Biri ortaya geldi. Ananı sikeyim, attım mı?
Altımızda iki araç.
Attım. Aha. Yanıyorlar birisi. Biri yandı galiba.
Deli gibi yanıyorlar.
Evet, iyi yandılar, iyi yandılar.
Çok kötü yanıyor şu an.
Kurşunun bir tane bir paketi 20 dolar lan.
Bir mermi 20 dolar lan, ne anlatıyorsunuz? Yürüyün hadi gidelim. Let's go. Evet. Medkit az değil mi? Bilmiyorum ki işte. Bakalım konuşacağız onları.
Öyle mi diyorsun?
Sen bu bandajdan falan kaç tane aldın?
Lan ne yapıyorsun lan? Atla atla.
Ananı avradını ya.
Ananı avradını.
Bizimkileri alacaklar herhalde.
Vallahi konuşunca benim böyle oluyor. Bir konuşturmazsanız.
Konuşmuyor zaten. Ali sen nasılsın?
Ya senin amına koyayım ya. Bu nasıl bir şans ya? Küfür edebilirsin hiç.
Ne diyorsun ya?
Öyle, yolun ortasında durulur mu?
Dur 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 bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Dur dur.
Gel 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 gel. Gel gel.
Sen hayırdır silah falan çekiyorsun? Ha?
Yani.
Ne hayırdır yani silah falan çekiyor? Adın ne senin?
Niye küfür ediyor? Niye küfür ediyor?
Ya sana mı küfür ediyor? Kaza yaptı ona küfür ediyor adam.
Ha, etmezse iyi olur çünkü ben etmedim de.
Adın ne senin adın?
Necdet.
Soyadın?
Cimşit.
Tamam. Gel lan Ali İhsan.
Tamamdır hadi.
Sinirlenme abi, sakin ol. Ali İhsan şunu da.
Hızımı alamadım.
Atıyorum.
At içine amına
Yapma sen.
Atıyorum.
Yapma yapma.
Şok etkisi. Lan Meriç aşağıda, Meriç aşağıda, Meriç tutar.
Ya. Ha tutacak mı Meriç? Tamam. Ama bir şey diyeceğim.
At,
Ya tutamazsa?
Atıyorum. Atıyorum.
Ya tutarsa?
Beraber. Amına koyarım.
Atet ben tuttum kafaçını.
Hayır atma, ayağı kırılır.
Ercan sen de düşeceksin. Dikkat et, çok uçtasın.
Hayır tutma.
Aa, lanet olsun.
İyi misin?
Ağzına sıçayım Erşan.
Aşağı atıp tutturamayıp bir de iyi misin diye sormak.
Allah'ım ya Erşan ya.
Anam anam.
Erşan. <laughs> Sen atlama.
Ananı çıkayım.
Gerizekalı.
Güdüm.
Götün mü?
Lan otur.
İyi misin?
Oh çok soğuk. Çok soğuk. Oh.
E lan o soğuk yakalanınca cezaevi daha soğuk. Bence gel teslim ol.
Oh oh oh.
Gel Mustang'in
Geri zekalı dondurmanın üstünde oturuyorsun.
Boşaldı galiba.
Çekil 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 çekil.
Oh.
Lan.
Oh, tamam ben iyiyim, hadi gidelim.
Lan oğlum lan. Lan oğlum. Abi bir tane don al git alayım bir dakika.
Biraz beklemede kalın lütfen.
Gelin gelin gelin. Anahtar anahtar. Seri kapının önüne. Seri köz. Anahtarı alabilir miyim?
Benim değil ki bu arada. Ben de değilim
Ha. Anahtar.
Ha yok, odaya baktım da.
Anahtar.
Ne oldu?
Anahtarı bir versenize.
Bin bin yükleyin. Bin atla.
İşte ya.
Yok ya.
Ha gayret.
Arkadayım ben.
Anahtarı alayım.
Anahtar benim mi araç? Benim değil Seni.
Araç kimin? Aa benim oldu.
Ya.
Hadi sarılalım gel. Oğlum aynı anda çıktık, fark ettin mi onu? Allah'ın belası sana takıldım geldim ben de amına. Kafanı sikeyim senin ben.
İstemiyorum seni.
Ne olur iste.
Tribe giriyor sonra çekemiyorum abi.
Top. Ya yazma yazma ne olur.
Selamlar. Ananı.
Oranın biraz ilerisine durun. Adamlar tam girişe doğru dur.
Şarkı ister misin?
Onu da çıkar. Boş ver. Onu zaten boş ver gitti o.
Sana bakmam lazım şu an.
Arkadaşlar acil biraz durum. Bir Hande bir gelebilir misin?
Tabii geleyim.
Siktir. Ya tam kutsamaya başlayayım herifi diyordum. Böyle oldu.
Öldü. Sövme anamı.
Senin anan mı öldü? Nasıl öldü anan?
Annem öldü amına.
Anan nasıl öldü?
Drive'a yedi.
Senin anan
Babam tarafından drive'ya maruz.
Senin baban niye anana drive'a yatıyor?
Aldatmış orospu.
Anan haklı.
Haklı mı?
Orospu çocuğusun o zaman. Kendi anana az önce orospu dedim.
Orospu çocuğu ne seviyorsun?
Sen kendi orospu çocuğu demedin mi az önce?
Ben demedim orospu çocuğu.
Ya sen şimdi anana orospu demedin mi az önce?
Öyle mi dedi?
Evet öyle dedi. Aldatmış orospu dedi. Kendi ananı sik. Kendi ananı sik. İyi sik kendi ananı sik. Orospu çocuğu. Bana ne senin anandan? Senin ananı sikerim.
Sövme ananı sikmeyeyim.
Orospu çocuğu senin anan orospu değil mi yani?
Değil.
Aldatmadım babana.
Aldattı.
Baba niye drama yaptı?
5 kişiyle 5.
5 mi?
Anası orospuymuş gerçekten hani rahmetli. Vay ya ananı sikeyim sen.
Ben de üçüncü çocuklarıyım.
Ananın amı yani.
Yani.
Kazanova fırını gibi olmuş amına koyayım anan.
Hepsi.
Arkadan önden.
Çaylağından üst rütbesine hepsi SMG.
Bizi bir kevgir ettiler. Bizim çocuklar orada düştü.
Bir Bağcıklarınızı bağlasanıza bagajdan çıkanlar.
Bizim çocuklar orada düştü. <laughs> Hayatımda bu kadar senkronize şey yapmaz gördüm.
Var şu an.
Şimdi o tabancayla göster kendini. Göster.
Çık çık çık.
Hemen göster kendini. Çık hemen. Yok sen değil, sen değil, sen değil. Sen Doruk'sun. Doruk olan göster kendini.
Hadi. Lan lan oğlum lan. Lan oğlum lan.
Yat yere.
Aa!
Yat yere. Aynen böyle düştü.
Lan oğlum lan vuruldum lan.
Sonra tekme tokat dövdüm.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Lan!
Uzayın. Uzayın.
Çok iyi Doruk rol yaptı.
<laughs>
Özür diliyorum arkadaşlar.
Allah senin belanı versin.
Amına koydum çocuğu lan. Ne yapıyorsun?
Yürü yürü yürü. Başaramayacağız.
Ne
Buradan da başaramayacağız.
Arkada kim var lan? Dur da bari onunla binelim lan amına koyayım. Kim o?
Allah aşkına duralım hadi. Çalıyor.
Ananı sikeyim. Allah kahretsin. Gelişe bak.
Dur bekle.
Ya salak herif.
Aa.
10 kilometre
Oraya da.
Herkes bana aşık ama ben yapayalnızım bu şehirde.
Yeter lan bu kararı amına Abi beyefendi bağırmaz mısınız?
Ne alakası var ya?
Bağırma yeter be.
Ne dedin sen?
Bu çocuk.
Bu karı ne dedin az önce?
Ne derim ki artık unuttum.
Üçümüzün.
Var bu arada. Var bu arada.
Perdenin arkasında bir deneyelim. Gel.
Hadi.
Hane nerede lan?
Gel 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 buraya gel gel görüyorsun.
Perdenin...
Gel. Heh. Bak şöyle şöyle dönün. Şöyle dönün. Dönün.
Her kimse yokken gizli gizli striptiz yapmak istiyoruz. Ne dersin?
Böyle. Ah bebeğim.
Çok
Ah bebeğim.
Hadi.
Ha? Ha? Ha ne dersin? Ha? Hoşuna gidiyor mu? Bundan bahsediyorum. Ha? Ha? Şöyle ikili striptiz yapın bakayım. İkili striptiz.
Ha? Bir şey siz. Ya ben, yok bana ters bunlar.
Gel buraya gel gel. Senin de hoşuna gidecek. Ha, lanet olsun Hande.
Aa gitmez. Gitmez. Gitmez.
Şşt, dur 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 dur.
Lan.
Toprak.
Ya bırakın beni.
Toprak bize uyum sağlayamayacak ya.
Bak, Size